Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün Minecraft Dominate oynuyorum. Ee, kırmızı takımdayım. Belki biliyorsunuzdur oyunu. Oha, adam camın içine girdi. Ee, bayrak değil de böyle bir bölgeyi ele geçiriyorsunuz böyle. Kırmızı takımsa, takımdaysanız kırmızı yapmaya çalışıyorsunuz orayı. Mavi takımdaysanız mavi. Şimdi ben kırmızı takımı çok seviyorum ama kırmızı takım sürekli amele gibi leather set takılıyor. Mavi takımsa öküz ananı. Mavi takımsa öküz gibi sıçacağım ha. Mavi takımsa öküz gibi diamond set takılıyor. Ya füze atıyor. Bu nasıl kittir? Allah'ım. Gelme. Bu ne? Ben yanlış kit seçmişim. Yok, kitimin yanlış özelliğini seçmişim. Ee, şey yapacağım ya. Ben de diyorum bu ne böyle, neden bu kadar kötü? Şimdi nerede nerede lan? Heh, böyle olacak ya. Tamam. Az önce şey yaptı. Böyle yapması gerek. Evet, böyle toprak bükmesi gerek. Yeah, toprak bükücü. Aç lan kapıyı. Kapıyı değil. Kapı yok orada. Yalan atmayın. Çocuklara yanlış örnek oluyorsunuz. Oha lan, toprak fırlatıyor. Bu da benim gibi toprak bükücü. Oha oha, ne oluyor lan? Aman Allah'ım. Çarpılıyorum. <laughs> Harbi lan, ne oldu az önce öyle? Allahu Ekber. Evet. Çok fena bir şekilde aldım. Toprak bükerek adamı nefessiz bıraktım ve öldürdüm. Yani ben yarı kum bükücüyüm bir de. Ya istesem taş da bükerim de. Ya da aynı anda taş ve toprak. Yani üşeniyorum şimdi. Evet. Kitimde şeyi satın aldığımdan dolayı böyle ben ona toprak bükme özelliği diyeceğim. Ve ben bunda baya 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 oynayacağım. Videolarını çekeceğim. Çünkü Survival Games'ten sıkıldım. Sabahtan beri video çıkartmaya çalışıyorum. Şu an saat kaç onu bile göremiyorum. Oyun, oyun oynuyorum şu an. Dur bakayım.
Ha, yirmi bir yirmi beş. Bilmiyorum, saat okumayı bilmiyorum. Ya biliyorum, bilgisayardaki saatleri, dijital saatleri okumayı bilmiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Ben hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Üşeniyorum. Evet, buradan saati, dijital saati okumayı bilmediğimi öğrendiniz. Normal saati de aslında bu sene öğrendim de onu da söylemeyeyim dedim de söyledim işte. Çünkü ee, ben evet ben çok üşengeçim. Gerçekten çok üşengeçim. Ah, gene çarpılıyorum. Gene çarpılıyorum. Ne oluyor oğlum? Videonun adını buldum. Allah, çarpılıyorum. Çok güzel bir isim bence. Şurada bir mavi keriz var. Betül, Betül Ceviz ablası keriz. Evet, buradan da bir sınıftaki bir sırık kıza gönderme yaptım. Betül Ceviz abla. Gönderme denmez belki ama Betül Ceviz ablası keriz. Bizim sınıftaki salaklar uydurdu. Şey. İnşallah gene çarpılmam. Bu da küçük toprak bükücü. Küçük toprakları büküyor. Ee, oha. Adam laga girdi. Hayır, adam suya girdi. Laga girmedi. Evet, adam suya girdi. Ee, şu an durum çok iyi. Ee, yedi bine üç bin gidiyoruz. Oo. Bu adam efsane. Kafasında toprak taşıyor. Evet, bu adam efsane. O bir efsane. Bu da bir efsane. Fakat mavi olduğu için pek sevilmiyor. Maalesef kardeşim. Sen mavisin. Ya kardeş sen nasıl kafana... Oha. Kardeş kafasına toprak alıyor. Toprak. Evet. Ee, şu an her yer bizde. Şu P V P'de oltam olmayınca çok bir gıcık oluyorum. Adamlara rekt atmak istiyorum. Atamıyorum ya. O benim çok gıcığıma gidiyor. Yalnız bu adam benle aynı kit. Yani büyücü. İkimiz de büyücüyüz. Yani mage. O nasıl alev topu fırlatıyor ya da K S C. Her neyse. Alev topu nasıl fırlatıyor ya da sniper atışı yapıyor bilmiyorum. Ve gene sinir oldum. Mikrofonun dibinde değilmişim. Troll. Lol. Lol. Adamın binasına girdim. Yani ne binası lan? Base'ine girdim. Evet, adamla setlerimiz aynı. Tek farkımız oku olması ve benim daha pro olmam. Evet. Ben daha proyum. Block it. Evet. Bu arada server'ın I P'sini Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunu da şimdi diyorum ama. Bu arada arkadaşlar e, yeni bir şey yapacağım. Eğer bu videoyu izliyorsanız şu dislike atan arkadaşlar. Yani ara sıra bazı insanlar dislike atabiliyor. Dislike attıklarında neden dislike attıklarını da yazsalar ee, dünyada tekrar çiçekler açabilecek. Ya, sadece gelelim. E, çünkü ben de o belki bilerek dislike atıyorlardır. Yani hiçbir sıkıntı olmadan dislike atıyor olabilirler. Onlar da yani insan olsun, insanlık yapsın birazcık ve dislike atmasın. Fakat bir kusurum buldularsa mesela videoda sen çok ee diyorsun, bunu düzeltene kadar dislike. Tamam, anlarım. Videoda daha az ee derim. Hani videomda çok ee dedim biliyorum. Hatta demiştim ee diye bir şey oldum. Fakat yani elimde olan bir şey değil. Evet, kazandım. Ee, ilk bölüm olması için, yani ilk bölüm olduğu için iki, iki kere oynayacağım. Hem an, anlatacağım şey bitmedi. Sözüm yarıda kesilmesin diye. Ee, video kaç dakika olursa olsun bana ne. Upload bana girecek, size değil. Ama izlemesi size girecek. Her neyse izlersiniz herhalde ya. Ben çok beğeniyorum bu oyunu. Kırmızı team. Ee, hemen şuradan bir nerede? Hemen müzik çalsın. Tabii çalarsa. Hadi lan bari bir iki saniye. Keşke oyunda da çalsa. Çok eğlenceli olur. Bu arada e, sesim az gelirse arkaya müzik koymayacağım. <clears throat> Hatta gerekirse gürültü kaldır bile yapmayacağım yani. Çünkü aa abi bu map ne ya? Neyse oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bu ne lan, baltayla vuruyorum. Allah, aman Allah'ım. Görüşürüz. Oo, çarpılıyorum. Aha. Gene çarpılıyorum. Aman Allah'ım. Aa, oha, bu sefer gerçekten çarpıldım. Yıldırım attı bir üstüme. Aha bakın. Aa, bu bomba en sevdiğimden. <laughs> En sevdiğimden nedir ya? Ama gerçekten çok seviyorum. Onu atıyorsunuz yere, biri üstünden geçince yıldırım çarpıyor. Çok fena bir şey. Ama şu an benim toprak bükme özel... Oo kardeş. Uçuruyorsun valla. Helalsin. Ya git ya.
Sana ee, şey fırlatırım. Neydi onun adı lan? Şu, şu çıkan şey var ya, şu kırmızı. Hani Blaze öldürünce falan çıkıyor. Sana ondan fırlatırım. Siyasetsin diye hava atma lan. Kafana da o şeyi koyma. Mümkünse. Oha! Of. Eee kardeş. Ha tam bizdenmiş bu. Üstünde diamond set olduğundan mavi sandım. Ee, büyük ihtimal bu el de bize. Zaten bir bu el bizde olmasa da ben gene bu videoya atarım. Çünkü bayağı eğlenceli oldu yani. Allahu Ekber. Yani bayağı bir çarpıldım. Ve sonunda gerçek çarpılma yaşadım. Ve fall damage'den gittim. Ee, bu arada Options Music, e, Music nedir? Music Options. Uçuyorum. Buradan bizim sınıftaki Emrullah'a selamlar izliyorsa. Ee, bilgisayar hocası şey yapmıştı yani, bilişim hocası hoca bilgisayar. Emrullah almıştı, kolundan tuttu. Öbür kolundan da tuttu. Öyle bir çevirdi ki Emrullah dayanamadı. Uçuyorum. Sınıfın en salak o çocuğu. Ve onu da söylemiş oldum. Bugün vallahi bütün sınıf anlat. Korktum lan. Bugün herhalde bütün sınıfı anlatırım. Battle'dan başladık. Emrullah'la devam ediyoruz. Ee, teşekkürler. Ya şu Minecraft'taki şu olaydan nefret ediyorum. Kesin herkes oluyordur. Yanıyorsunuz mesela Survival Games oynuyorsunuz. Yanıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Tam suya atlıyorsunuz. Yanmanız geçiyor. İşte o an en sinir olduğunuz an. <clears throat> Evet, şu an her yer bizde. Adam ol, toprak bükmeyeyim. Sen istedin. Oha lan, ne oluyor? Çocuk imana geldi. Çarpılmak istiyorum. Çarpılamadım tüh. Onu ben alacağım. O benim, o benim. Benim. Ha. Ee, <clears throat> video inşallah bir yirmi dakika falan olmuştur. Zaten sabah hapla atladım, iyicene bok, bok gibi olur oyun. Yani e, bunu sağ tıkla mı atıyorduk? Sol tık. Aynen sol tıkmış. Ee, <clears throat> tamam geçiyormuş. Ee, birazcık da saçmaladığımı düşünüyorum. Falan yaparak. Ama olsun, ne kadar eğlenceliyse o kadar benim için iyi. Ne kadar çok iyi ses çıkarsa o kadar benim için iyi. Kaybetsem de kazansam da ee, atacağım bu videoyu. Bence bayağı eğlenceli oldu. Çarpıldık. Sonra gerçek çarpıldım.
Bu arada çarp... <laughs> Ay defol demekten öldüm. Bu arada çarp çarpıldım derken çok küçükken e, bir yedi sekiz yaşlarındayken, yani şimdiki yaşıma göre çok küçük değil. Ama ben çok küçük dedim. Ne, neyse. E, elime şişeyi aldım. Annem örgü örerken şişeyi aldım. Tabii o zamanki aklımla bilmiyorum. Ya biliyorum, bilmiyormuş gibi davranıyorum. Aldım şişi, prize soktum. Dedim, aman Allah'ım çarpılıyorum. Son anda <laughs> şey şişi çektim. Evet. Sınıf arkadaşlarım bitti. Şimdi e, anılarımı anlatıyorum. Daha bakalım neler neler gelecek. Çocuk sen mal mısın? Takım arkadaşına niye Aduken çekiyorsun? Aduken! Bir türlü vuramadım lan. Domuz kardeş. Aman Allah'ım. O şey fırlattı bana. Aha, bir kişi öldü. Hangi şey Survival Games. Ee, bu arada Hunger Games diyordum önceden. Şimdi Survival Games diyorum. Niye öyle oldu? Niye böyle? Çünkü M C S G geçince Survival Games oldu. Ben en baş, en başından beri Survival Games olduğunu biliyordum. Genel olarak da Survival Games diyordum. Ama son oyuncuda oynadığımdan dolayı son oyuncuda son oyuncudaki de Hunger Games'ti. O yüzden Hunger Games diyordum. Bir daha mı atsam lan? Ha, harbi diyorum bak. Hadi lan, bir el daha atıyorum. Bana ne? Sabaha kadar uploadlarım, bir sorun olmaz benim için. <clears throat> Şu an İnşallah bu video hızlı uploadlanır yani. Yoksa ay başını bekleyeceğim. Çünkü internete girdiğimde internet öyle bir kullanmışım ki e, internetinizi çok kullandığınızdan dolayı ay başına kadar e, kaçtı? üç, üç yüz mü? otuz mu ne M B P S'ye düşecekmiş sanırım üç. O, e, M B P S ne derseniz ben de bilmiyorum vallahi, bilen söylesin. Almışlar mı? Yok, daha onlar çıkmadı doğru. Chestler açılmıyor. Açılsa zaten şaşardım. <clears throat> Neyse şöyle bir gerileyim. Ah, bugün de boynum ağrıyor ya. Ee, video kaç dakika oldu acaba? Bir dakika bir şeye bakayım. on dört dakika. Ay! Lan bakarken ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? <laughs> Tövbe tövbe. Şu an fena çarpıldım. Şu an evrende en iyi çarpılmayı ben yaşadım. Merhaba domuz kardeş. Allah.
Of, bugün de kafama öyle bir şey takıldı ki siz duysanız kesin aboneliği bırakırsınız. Şimdi İngilizce bir şarkı <laughs> söyleyemiyorum bile ya. İngilizce bir şeyler söylüyor söylüyorum. Ondan sonra sonunda da sütlü çikolata gibi, double sütlü çikolata gibi bir şey diyorum. Adam aynı onları söylüyormuş gibi geliyor ama şu an şarkıyı hatırlayamıyorum. Sabahtan beri de onu söylüyorum içimden. En azından şimdi unuttum ama double sütlü çikolata diyorum hala. O da değişik bir şey. Hello. Double sütlü çikolata. Merhaba kardeş. Ben cam bükücü. Camları öyle bir bükerim ki yamuk cam olur. <clears throat> Bizim team bayağı diamond set ya. Tamam, sadece şu Aa, Charlene ne? Bir dakika, okuyamadım. Şarla Şirine. Şirine mi? Lan ben sabahtan beri Charlene diye okuyorum. Nasıl bir okuma mantığım varmış? Şir Şirine yazıyor bildiğin orada. Şirine. Ora. Ne haber? Yarım saattir mavi team diyor, adama vuruyor. Neyse. Ee, videonun sesi de bayağı bir az çıkarsa maalesef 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 üstüne tekrar ses, ses kaydı yapacağım. Şu an bayağı mutluyum. Mutlu, umutlu. O patla patla. Çarp. Çarp. Oley, çarptı. Evet. Bugün bayağı bir çarpıldık. Yani çarpıldım. Tamam, siz kapışın, ben burayı ele geçiririm ya. Sıkıntı değil. Siz ölün falan, ben burayı ele geçiririm. Siz sıkıntı yapmayın. Yalnız bu eli onlar alabilir gibi duruyor. Ama bu son elim olacak. O yüzden bu eli de kazanmalıyım. Aa, aynı şeyiz kardeş. Fakat sen altından ateş çıkarıyorsun. Sen ateş bükücüsün. Ben de e, her şeyi büküyorum ben. Ateş büküyorum. Kum, kum, kum da büküyorum. Hatta tahta bile büküyorum. Bakın. Ama süreyle. Çünkü pek bükmeyi bilmiyorum. O yüzden. <laughs> Ee, şurada bir adam var. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo, çarpıldı, çarpıldı. Yeah, çarpıldı.
Goodbye. Oltam olsaydı şimdi olta atardım ha. Canım şu an çok olta atmak istedi. Aa, çarpılacağım. Hadi gel. Çarp beni. Çarpmadı. Ya, oha. Rocket. Aa, aldım. Oh. Aldım. İyi. Öldüm ya. <laughs> Tüh. Neyse. Sorun değil. Bu arada e, şu an onlar biraz şey, onlar alabilir. Şu anlık durum öyle gözüküyor. İzin vermem. Of. Sniper atışı. Oh, hayır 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 hayır. Ee, ben şimdi şöyle yapsam. Allah. Korktum lan. Neyse. Ne de olsa bura bizim olacak. Görüyor musun? Bana bak bana. Ben konuşurken bana bak. <clears throat> Hop. Bum. üç yüz puan eklendi. Ee, <clears throat> şimdi şuraya gitmeyelim. Sonra hep alırız orayı. O sarılar da şey işe yarıyor. Aha. Gel buraya. Diamond set. Evet. O kadar güçlüyüm ki e, gold setim varken bile diamond setlere kafa tutabiliyorum. Çünkü ben çok güçlüyüm. Proyum. Mükemmelim. Ya aslında pro değilim ya. Abartmıyorum. Kim saldırıyor ha şurada? Öyle bir kum bükerim ki sana. Allah. Hop. Kardeş sakin. Sakin dedik. Boynum ağrıyor ya. Boyun tutulması desek sabahtan beridir böyle boyun ağrır mı? Sabah okula gittim. Okulda ağrıdı. Uyandığımda ağrıdı. Eve geliyorum hala ağrıyor. Bence bu değişik bir sorun ama bilemiyorum. Kesin büyüklük yapacağım. Ya da yapmayacağım. Boş ver. Üşendim. Bu ne? Füze. Ben de yaparım. Ama benimki çabuk gidiyor. Füze dedim de füze değil herhalde onlar. Ben bilmiyorum. Değişik bir şey ama. Uçan bomba. Oha. Gel buraya. Aha çarpıldı. Çarpıldı adam canı gidiyor kendi kendine. Kızardı adam. Hop.
Aman Allah'ım. Ne oluyor öyle? Kaçma. E bu arada neden aman Allah'ım diyorsun derseniz aman tanrım mı diyeyim? Ne diyeyim? Ya öyle derseniz cevap. Hazır cevap. Aman Allah'ım. Ah. Aman tanrım yerine aman Allah'ım dedi. Aman tanrım dedi. O Müslüman değil. Dislike. Adı Hüseyin mi lan bunun? Ya bir sen eksiktin. Yürü git. Hüsamettin. Ee, bakayım video. Şu yirmi iki dakika olmuş sanırım. Aa, çarpılacağım. Woo! Patlamadı. Ha şimdi oh oh e e. Tamam ben ee, anladım. Bir daha çarpılmayacağım. Yok, istemez. İstemez kardeş. Ben çarpılmam. Ha tamam. Bugün, o şey attım doldu. Canım bugün pek çarpılmak istemiyor. <laughs> Tamam. Ee, bin dört yüz puanımız var. bin beş yüz. Bu arada bin beş yüz puan olan takım kazanıyor. Evet, kazanıyor. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, iyi günler, oyunlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Bay bay.